Örnek diyeyim, bir maç oldu mesela, örnek diyeyim ama göz Tunceli'de ne yapmış Allah sana? Biz sadece bir kaldırım yapmış, o da reklam yapıyor. Her gün onu yapıyor. Yok o vakitte ben kuru fasulye ektim. Yok ben nohut ektim. Ya git. Şimdi mesela örnek diyeyim, git <laughs> Kadıköy Belediyesi'ne girmiş, diyor ki ben Kadıköy'de yani adayım. Orada nohut fasulye mi ekecek acaba? Yani var mı öyle bir yer?
Hı hı.
Yani hiçbir adayda memnun değilim şu anda burada.
Hı. Neden?
Hı?
Neden memnun değilsin?
Yani çalışma konusunda sıfır. Eğer baksan görüyorsun Tunceli'nin aynı Tunceli'de bir tane otopark bile yok ya. Otopark ya. Bir araçla koyacak yer yok yani. Bir miting olduğunu düşünün. O kadar insan geliyor mesela oraya. E, bir tane ara- araç koyacak yer yok. E sen o insanları nereye koyacağız? Yani millette alım gücü yok ki, alamıyor ki. Yani gücüm, gücü sıfır. Yani gerçekten de insanlar yapamıyor, alamıyor yani. E mesela örnek diyeyim, bir bisküvi bugün üç liraydı, şimdi olmuş on beş lira. E nasıl alacak? Ha tamam, çalışan belki alır da e, çalışmayan nasıl alacak? Kimsenin yani, yani belediye, belediye başkanı adayları kimse, kimse görmemiş burada. Daha kimse buraya gelmemiş. Sadece e, C H P'nin şu e, Fethi Kayançiçek o gelmiş, de muhtar gelmiş. Muhtar, muhtar adayları gelmiş. Başka e, muhtar'a da zavalar ne yapacak ki burada geldi? Bir belediye bir şey yapamaz sonra muhtar hiçbir şey yapamaz.
Hı hı.
Öyle değil mi? Ha tamam, vaatleri var. Vaatleri söylüyorlar ama önemli olan vaatlerin yeri gelmez. Belediye başkanları da öyle. Vaatleri veriyorlar. En başta sözleri veriyorlar ama ondan sonra geldi mi sıfır, elde var sıfır.
Hı hı.
Yani boş.
Çalışmalar yapsın, güzel şeyler getirsin, insanlarla ilgilensin, yaşlılara baksın. Ee, birinin ihtiyacı olur, destek olsun, yardımcı olsunlar. Başka ne olabilir ki? Valla benim bir beklentim yok Allah'tan başka. Kimseye, şimdiye kadar kimseye gitmedim, kimse bana destek olmadı bundan sonra da. Yani millet mağdur, millet çöpün içinden ekmek topluyor. Ee, mesela ben o kadar ihtiyacım olmuyor, tek kişiyim, idare ediyorum ama bir evde beş altı kişi çocuk var. Nasıl geçinecek?
Hı hı.
Maçoğlu haklıdır çünkü kayyum geldi, tırasladı, temizledi, gitti. Şimdi dün bir tane bayan diyor ki diyor adam yedi, topladı, götürdü. Ya Allah'tan korkun dedim. Yani göz görecek bir şeye de iftira atmayın.
Hı hı.
Adamı kötülemeyin yani. Çünkü bir şey yoktu. Hizmet için geliyor. Ne için geliyor belediye başkanı? İnşallah hayırlı biri gelir. Halk için hayırlı olur.
O burası kırılmıştı. Adam elli sefer şey döktü. Beton döktü. Yani kimse bir şey, şey yapamaz. Bir tane milletvekilliği yaptı. Bir tane de <laughs> şeylik yaptı. Hepsini yaptı. Yeter. Kırpan kırpana gidiyor yani hiç. E bir tane daha vardı gitti bak. Bir kere koltuğa oturdum da artık dünya haberinin şeyi yok. Halk susuz mu? Halk çöpün içinde mi kalmış? Bunu kimse soramaz. Buna koltuk peşi. Bir belediye başkanı var, Mehmet Kocademir'di. Açık konuşmak lazım. Mehmet Kocademir'di. Adam giriyordu. Her sokağa geziyor, her şeyi, esnafı, her şeyi, herkesi soruyorsun. E şimdi bakımı yok. Tamam. Ben başkanım ha. Gel, geliyorum, geliyorum, geliyorum. E tamam başkanım gel. Tamam bu milletin şeyini de yap. Hizmetini de şey et. Bıkmışız artık vallahi billahi. Ne hizmeti ya? Tamam tek bir ekmek, halka ekmek ekmek dağıtıp şeylere şey verdi. Ekmek altmış beş lira, şey yetmiş lira <laughs> araba belediye bedava şey. Adam o şey var bak, o inkar etme. Allah var burada.
O, e, hangi şehir olursa olsun onların illaki böyle nostaljik sokakları, trafiğe kapalı, halka açık pazarlar, e, kadınların kendi ürünlerini koyup böyle güzel satmaları, yani e, ev hanımları bile olsa yani illaki birinin markası ya da birinin e, logosu, etiketi ya da ticari olması şart değil. Bura çok yoksul bir memleket. Göç almış bir memleket ve işsizlik had safhasında. Örneğin bir kadın kendi evinde yaptığı bir ürünü rahatlıkla bir pazarda satmalı. Buna engel çıkarılmamalı. Ee, ve e, Dersim'den bahsedersek e, burada iki üç tane sokak var. Dar sokak, e, şu ara sokağı e, kırk elli yıldır aynı ve onların trafiğe kapanması, e, so, yaşlılar için böyle gelip rahat dinlenebileceği, e, çay içebileceği nostaljik, yani buranın kültürünü yansıtan sokaklar.
En kolay yol aslında suçlamak. Tamam, yereller ne yaptı, siyasiler ne yaptı ya da hükümetler ne yaptı ama biz halk olarak ne yaptık? Gidenlerin arkasında sadece konuşuyoruz. Halbuki onlar buradayken bizim toplanıp dertlerimizi dile getirmek, bu şehire beklentilerimizi söylemekti ya da onların bize verdikleri vaatleri yerine getirmediği bir süre, bir yıl ya da iki yıl sonra, ama üçüncü yıl bizi halk olarak toplanıp o kişiye beklentilerimizin neden yapmadığının hesabını sormalıydık. Gidenin arkasında çok rahat konuşulur. Ama bana kalırsa keşke ne buradayken eksiklerimizi konuşup tartışıp e, o belediye başkanına bildirip beraber neler yapmamızın çözümünü aramaktı aslında. Ya umutsuzum açıkçası. Ne yapacaklar bu memlekette? Para yok ki. Gelir yok. Hükümet destek vermiyor.
Bölgenin işsizlik olsun. Öğrencilerimizin konut sorunları var ayrıca. Yani biz burada şöyle söyleyeyim, hükümetin ve de A K P'nin buraya bir faydasının olmadığını çok rahatlıkla söyleyebilirim bölgemiz açısından. Biz de bir Dersimli olarak tabii ki burada kendi öz değerlerimizi, inançlarımızı, kültürümüzü korumak zorundayız. Ve biz bunun da arkasında duracağız sonuna kadar. Nasıl ki otuz sekizlerden işte büyüklerimiz katledilmelerine lazım gelinen süreçte bunun devamlılığını esas alaraktan aynı inançla, aynı kararlılıkla arkasında duracağız. Bir kere bunu belirteyim. Öncelikle ittifaklara çok önem veriyorum. Çok da iş düşüyor. Yani diğerlerine kat, e, takılıp işte o eksikleri görmezden gelmek de çok doğru değil. Eğer varsa geçmişten eksiklerimiz, bunları da bir öz eleştiri olarak belki halkımıza, belki içi, içimizde paylaşarak da buna da halka çok açık bir dille anlatmamız lazım. Ya beklentilerimiz var, çok umutlarımız var. Olmak zorunda daha doğrusu söyleyeyim. Çünkü biz burada yaşıyoruz, buranın insanıyız.
Hiç gariban insanları görmüyorlar. Ya inan ki şu ana kadar biz hiç kimseden bir şey göremedik. Vallahi doğru söylüyorum. Bunda yalan yok yani.
E peki bir önceki dönem kime vermiştiniz oyunuzu?
He. Ya ya verdik işte. Ver, verdik. Buradakini C H P'ye verdik.
Hı hı.
Ama yani biz isterdik Kılıçdaroğlu çıksın. Hani gerçekten düşünceleri farklı değil, güzel. Ya şimdilik vallahi daha karar vermemişim. Çünkü niye? Bana kalsa benim fikrim olsa ben diyorum hiç vermeyeyim.
Niye ama?
Niye vermeyeyim? Çünkü ya bakıyorsun ki inan ki var ya hiç kimse vallahi ki Hiç kimse kimseyi düşünmüyor. İnan ki ben bunun farkına vardım. Bunun farkı. Ya bir kere bir bir gör. O madem o kadar bir seçim yapıyorsunuz, dolaşıyorsunuz, o kadar şey yapıyorsunuz. Bir bakın etrafınıza, bir sokaklara bakın. Kim ne yapıyor, kim fakir, nerede yaşıyor, yardım yediri uzatın. Yani böyle şeyler, yani öyle olmuyor. Seçim dayandı mı, geldi mi kapıya, seçim istedi mi, oy istedi mi olmuyor. Ya Dersim'in sorunları nedir biliyor musun bak? Bir şey söyleyeyim. Şimdiye kadar bak o kadar parti vardı. Hiç kimse iş, iş, iş olanağı kurdu mu? Bak düşünsene gençlerimiz niye buradan gidiyor? Hiç, hiç kimse istemeyerek gidiyor. Biliyorsun mecbur kalıp gidiyorlar. Bak öğrenci inan ki üç tane öğrenci okuyamıyor, gidemiyor. Yani madem o kadar bina dikeceğine, o kadar herkes bina dikeceğine rank peşinde, bir kere bir iş olanağı sunsunlar, bir fabrika yapsınlar. Ya burası da bir memleket değil mi? Niye herkes buraya hor gözle bakıyor? Aslında dışarıda hep yapanlar dışarıda, sonra burası kötü oluyor. Aslında burası çok güzel bir memleket. Vallahi burası çok güzel bir memleket. Sadece değerini bilmiyorlar. Sadece dışarıdan gelenler insanlar işte. Mesela orada ya inan ki burası çok temiz. İnsanlar öyle. Gerçekten kapıya gitsen desen ki ben açım, sen suyunu ekmeğini uzatır ha. İnan ki kötülük yok içinde. Ya vallahi beş yıl boyunca kötü yönetti. E kötü nasıl derken yani yani bu hep akraba. Ya ama hep akraba da olmuyor biliyor musun? İnsan biraz da yani biraz da başkasına bakar yani. Biraz da bir başkasını görür yani, o başkasını görür, komşusu. Ya komşusunu açken sen nasıl rahat eder? Yani olmuyor inan ki var ya. Bak gerçekten yani anlatan çok dolmuşum, anlatacak çok şeylerim var. İnan ki var ya bu kadar anlatabilirim. Çünkü niye biliyor musun? O geliyor o vaatte bulunuyor, o geliyor o vaatte bulunuyor, o geliyor o vaatte bulunuyor. İnan ki hiçbir şey göremiyoruz. Hiç şimdiki yönetim de hiç hani sıfır.
Dersim'deki sorunları ben yakından takip ediyorum. Şöyle bir şey var. Belediye bir kere park ve bahçelerde çalışma yapmıyor. Önceki belediye başkanı için söylüyorum. Çok e, güvenilir bir şekilde geldi. Buraya böyle bir çok arzulu bir şekilde geldi ama bir şey yapmadı. Ovacık'taki gibi yapmadı. Tabii oranın farklılığı var. Ona bir şey demiyoruz. Onun haricinde e, yeni gelen belediyeden bir kere köpekler konusunda bir çözüme kavuşturmasını istiyoruz. Yani sabahları gidiyoruz, köpekler ister istemez bize saldırabiliyor. Ne bileyim işte, ya da çoluk çocuk geçiyor, hadi biz de geçelim. Bunun hakkında bir çalışma ya da park ve bahçelerde bir temizlik çalışması ki geç yapılıyor bana göre, öyle söyleyeyim size. Bunun haricinde e, çöpler toplanmıyor, dağılıyor. Bunlar konusunda bunun haricinde pek fazla bir sıkıntı görmedim açıkçası. Ben on beş yıldır Tunceli'de yaşıyorum. E, bununla ilgili sıkıntılar var. Bunun haricinde de pek fazla bir sıkıntı görmüyorum açıkçası. E, bunun haricinde de Ne söyleyeyim? Pek fazla memnuniyet duymadığım şey yok yani. Ödemeler olsun, gidiyorsun belediye binasına, konuda da sıkıntımızı giderebiliyorlar. Sadece dediğim şey bu. Hayvanlar ve e, çevre biraz daha mesela daha cazip bir hale geldi. Tunceli cazibesi var. Mesela ben burada yaşıyorum. Buraya gelen misafirlerimiz çok oluyor. Ama bu ortalıktaki, parklardaki, bahçedeki bakımsızlık da e, insanları tedirgin ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi, biz, ben zaten evveliyattan beri C H P veriyordum. Bu düzende değişmiyor. Ben C H P'den başka parti bilmiyorum.
Ya önceki yönetimin beş yıllık sürecinde vaatlerin birçoğunun yerine gelmediği sokakta net bir şekilde görülmektedir. Keşke olabilseydi, daha iyi yönetilebilseydik. Ee, eksiklikleriyle geçen bir beş yıl, umarım bundan sonraki beş yıl önceki beş yılın muhasebesini yaparak, yanlışlarını tespit ederek, tespit ettiği yanlışların kimin yaptığını ortaya çıkararak ve onun üzerinde bu yanlışları doğru ve olumlu yere götürecek sonuca vardırmak amacıyla daha düzgün, daha iyi hataların düzeltilmesiyle yapılmış bir yönetim bekliyoruz. Aday profillerinin pek bir önemi olmuyor. Çünkü daha çok kişiler üzerinden bu işler yürümediğini net bir şekilde gördük. O yüzden yani bu bir e, kadro hareketi, kadroyla beraber birikmiş bir e, aklın, ortak aklın hareket olması gerekiyor, hareket etmesi gerekiyor. Bir önceki yönetimde bir şahsın üzerine, bir isim üzerine yürütülen şeyin net bir şekilde karşılığını gördük Dersim'de. Yani Maçoğlu efsanesinin aslında bir isim olarak çok e, güçlü bir isimdi. E, karşılığında faaliyet olarak, pratik olarak net bir şey göremedik. Demek ki bizi bir isim yürütemeyecek, bir isim yönetemeyecek, bir isim istediğimiz yere vardıramayacak. Bu yüzden bizde isimler pek bir şey anlam ifade etmiyor. Şehrin temel problemi göç problemi. Göç problemini çözebilmek için de şehrin kendi dinamiklerinin tekrardan ayağa kaldırılması gerekiyor. Kendi ekonomisinin, iç ekonomisinin oluşturulması gerekiyor. Bunların oluşabilmesi için şehrin tekrardan politik bir iradeye, elinden gasp edilmiş iradesinin tekrardan alınması gerekiyor. O iradenin ortaya koyacağı, yani şehrin tekrardan sahiplerinin eline geçtiğinde göç probleminin önüne geçebilecek, aynı zamanda sokaktaki bütün her şeye yani sahibinin olarak, duyan olarak müdahale edebilecek hale gelecek. Yani şu anda e, bu problemleri gözlemlenip tespit edebilmesi için tekrardan yönetimin, iradenin şehrin eski sahiplerinin eline geçmesi gerekiyor.
Oyumu C H P'ye veririm. Ha. İster kazansın, ister kazanmasın.
Niye peki C H P?
Ben yetmiş yediden beri C H P'liyim. İster kazansın, ister kazanmasın. Ben onun için şey yapıyorum. Dersim sonları git Maçoğlu'na sor. Ha. Nohut mu ekmiş, ne yapmış? Bu sefer de gitmiş Kadıköy'de denizi dolduracak, nohut ekecek. Yeraltı, altyapıları, sular, Maçoğlu gibi böyle tamam mı? Tepede gelen bir insan değil.
Hı hı.
Adam geldi burada, komünistim dedi. Biz, tamam. Yedisine yetmişine memlekette ezilen insanlar vardı. İşkence gören insanlar vardı. İçeri düşen insanlar vardı. Komünist ya, ben komünistim. Ben bu şehirde yaşıyorum. Bir gün onu çarşıda vatandaşla gördüğünü görmedim.